Haydi Erdo. Bravo Erdo, bravo.
Tamam tamam, moral bozma. Moral bozma, tamam.
Hadi beyler. Senin gene. Neden yerde kaldın?
Aynen, hadi hadi. Olan oldu.
Ben bu arada pas almayacaksın ya. Hadi kendine gel bak.
Olan oldu.
Tempo, coşku, devam.
Kayra çık öne, Kayra çık.
İstekli tempo, haydi.
Aktürk çık öne Aktürk. Evet.
Adamları. Aferin. Mami kapat. Kapat, kapat.
Aktürk koş, Aktürk koş.
Orta saha.
Özkanat çabuk oyna, çabuk oyna. Özkanat çık oyna.
Baskı baskı.
Okan kapat önünü.
Aferin, aferin, aferin. Aktürk döneceksin artık, gözünü seveyim. Top nerede oynanıyor Aktürk? Alıp elini takımı da tebrik ediyorum önce çocukları verdikleri mücadeleden dolayı iyi maç oldu dediğin gibi. Maçlar bu hafta başlıyor ama biz bayız ilk hafta gene. Bizim maçımız öbür hafta. O yüzden bu haftayı da hazırlık maçlarıyla geçireceğiz inşallah. Hafta sonunda bir maç alma planımız var. İyi gidiyor hazırlıklar. Çocukların ya oyun olarak evet bazen iyi bazen inişler çıkışlar olabiliyor. Ama mücadele ve oyun mantığı, mantalitemiz olarak sahaya istenileni vermeye çalışıyorlar. <laughs> Bazen olmuyor, bazen oluyor ama hep diyorum kötü pas atabilirsin ama kötü koşamazsın. Onu da çocuklar işte ellerinden geldiği kadar mücadele ediyorlar, formalarını terletiyorlar. İnşallah dediğim gibi geçen de söyledim abi sana. Sezonu uzatmak istiyoruz. 3 maçımız var. O 3 maçı da alıp inşallah çocuklar hak ettiği yerlere giderler.
Arda paylaştır.
Hadi Hüseyin. Hüseyin sen de hadi. Hadi beyler, karıştır sahayı. Hareketli ol. Hadi Hüseyin, göster kendini.
Paylaş.
Kale zayıf.
Ya Aktürk çık oradan. Çık.